Herkese merhaba. Ben Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi'nden Ali Gökhan GÖLÇEK. Bugün burada davranışsal ekonomi ve kamu maliyesi üzerine çok önemli ve gelecekte çok defa şahit olacağımızı düşündüğüm bir konuyu tanıtmak üzere toplandık. Çalışmamın adı Davranışsal Kamu Maliyesi, Nudge Teorisi ve Kamu Politikalarındaki Rolü. İlk olarak sunum planımdan bahsedeyim. Giriş bölümünde sunumumun amaç ve kapsamını anlatmayı planlıyorum ve davranışsal ekonomi ve kamu maliyesine genel bir bakış sunmayı hedefliyorum. Daha sonra davranışsal iktisat ve davranışsal kamu maliyesi başlığında ise davranışsal iktisat ve davranışsal kamu maliyesinin temel kavramlarından ve ilkelerinden bahsedeceğim. Ve sonrasında Nudge teorisi, yani dürtü teorisi ya da dürtme teorisi konusuna bir geçiş yapacağız. Ve Nudge'ın, dürtmenin ekonomik kararlar üzerindeki etkilerini inceleyeceğiz. Çalışmanın özgün yanını oluşturan Nudge teorisinin kamu maliyesindeki etkileri ve uygulanabilirliği bölümünde ise dünya genelinde ve Türkiye'de Nudge teorisinin kamu maliyesinde nasıl bir rol oynayabileceğini tartışacağız. Son olarak da Türkiye'deki dürtme teorisinin potansiyel uygulamaları ve Türkiye'deki zorluklar ve fırsatlar hakkında bilgi vermeyi planlıyorum. Evet, davranışsal ekonomi konusunda birkaç kelam etmem gerekiyor. İlk olarak davranışsal ekonomiyi şu şekilde tanımlamamız mümkün. Hani bireylerin ekonomik kararlarını nasıl aldıklarını ve bu kararların toplum ve ekonomi üzerindeki etkilerini incelediği bir bilim dalı olarak açıklamak mümkün. Geleneksel ekonomi teorilerinin aksine davranışsal ekonomi insanların her zaman rasyonel karar vericiler olmadıklarını kabul ediyor. Ve bu durumun kamu maliyesi ve kamu politikaları üzerindeki etkilerini değerlendiriyor aslında. Söz konusu bu alan bu anlamda psikoloji ve ekonomi arasındaki kesişimi inceliyor aslında ve bu durumda insanların gerçek dünyada nasıl kararlar aldıklarını anlamamıza yardımcı oluyor. Bu bağlamda davranışsal kamu maliyesinin adını verdiğim alan ise işte vergi, harcama veya diğer kamu maliyesi alanlarındaki araçları kullanan politika yapıcılar için önemli bilgiler sağlayabileceği düşünülüyor aslında. Ve bu sayede daha etkili, adil ve belki sürdürülebilir politikaların oluşturulmasında yardımcı olacağı düşüncesiyle bu konuyu tercih ettiğimi söylemem mümkün. Buradan hareketle bu sunumun amacını, davranışsal ekonominin ve nudge teorisinin kamu maliyesi ve kamu politikalarındaki rolü ve önemi açıklamak olarak söyleyebilirim. Sunum sırasında nudge teorisinin temel ilkelerini ve bu teorinin kamu maliyesi politikaları ve uygulamaları üzerindeki potansiyel etkilerini inceleyeceğiz. Şimdi davranışsal iktisat ve davranışsal kamu maliyesi bölümüyle devam edelim. Davranışsal iktisat daha önce de söylediğim gibi ekonomi biliminin bir dalı aslında ve bireylerin karar alma süreçlerini inceliyor özünde. Bu disiplin insanların rasyonel ve irrasyonel kararlarını analiz etmekte ve ekonomik tercihlerin ardındaki psikolojik süreçleri araştırmaktadır. Yani davranışsal iktisat, psikoloji ve iktisat arasındaki bağlantıyı inceleyerek bireylerin ve grupların ekonomik kararlarının genellikle duygusal ve irrasyonel faktörler tarafından nasıl etkilendiğini anlamamıza yardımcı oluyor. Daha net ifade etmek gerekirse aslında davranışsal ekonomi iktisadi aktörlerin ya da ajanların, nedir bunlar? İşte tüketiciler, üreticiler, yatırımcılar vesaire olarak özetleyebiliriz. İşte bunların kararlarını standart ekonomik teoriyle açıklamada yaşanan zorlukları ele alıyor. Peki davranışsal kamu maliyesi nedir diye sorduğumuzda şöyle bir giriş yapabilirim sanırım. İlk olarak davranışsal iktisatın kamu maliyesi üzerindeki etkisi büyük ve kapsamlı. Bilindiği üzere geleneksel ekonomik modeller genellikle bireylerin mükemmel bilgiye ve sınırsız rasyoneliteye sahip olduklarını varsayıyor. Ancak davranışsal ekonomi bireylerin sınırlı rasyoneliteye ve sınırlı öz kontrole ve sınırlı bilgiye sahip oldukları kabulüyle yola çıkıyor. Buradan hareketle de davranışsal kamu maliyesinin aslında kamu maliyesi araçları kapsamında yönlendirici diğer bir de işte çalışmanın odak noktasını oluşturan nudge teorisi, dürtme teorisi özelinde uygulanmasıyla ortaya çıkan bir alan olarak açıklamak mümkün. Örneğin davranışsal ekonomi vergilendirme politikalarının tasarımı ve uygulanması konusunda önemli sonuçlar sağlayabilir. Yani diğer bir deyişle şöyle de diyebiliriz. Davranışsal iktisat, vergilendirme sisteminin insanların çalışma, tasarruf veya yatırım kararlarını nasıl etkilediğini daha iyi anlamamıza yardımcı olacaktır. Diğer bir kamu maliyesi aracı olarak kamu harcamalarını dikkate aldığımızda davranışsal kamu maliyesi çerçevesinde Kamu harcamalarının etkili bir şekilde nasıl tahsis edileceğine dair de önemli bilgiler sunabilir bu alan. Davranışsal bilgiler aslında hükümetin kamu kaynaklarını daha etkili ve verimli şekilde kullanılmasına yardımcı olabilir. Keza benzer bir durumu bütçe politikalarında da görebiliriz. Tabii bir de borçlanma ve kredi politikaları söz konusu. Kamu maliyesi araçları bağlamında baktığımızda. Burada da davranışsal kamu maliyesi hükümetlerin borç ve kredi politikalarını daha etkili bir şekilde yönetmelerine yardımcı olabiliyor. Sonuç olarak şöyle özetlemek mümkün. Davranışsal iktisat ve davranışsal kamu maliyesi hükümet politikalarının ve uygulamalarının tasarımı ve uygulanması için kritik bir öneme sahip bir alan. Bu alan kamu maliyesinin daha etkili, adil ve sürdürülebilir bir şekilde yönetilmesine yardımcı olabileceğini bizlere gösteriyor aslında. Peki davranışsal iktisat ve bu sunumun genelinde konuşursak eğer davranışsal kamu maliyesi politikalarının uygulama zeminini hangi teoriyle hazırlayabiliriz diye sorduğumuzda karşımıza en temelde dürtme teorisi ya da dürtü teorisi ya da bilindik adıyla nudge teorisi çıkıyor. Nudge teorisi aslında insanların daha iyi ve daha sağlıklı kararlar almasına yardımcı olmaya amaçlayan bir yaklaşım. Richard Thaler ve Cass Sunstein tarafından popüler hale getirilen bu teori bireylerin veya grupların karar alma süreçlerini anlamak ve yönlendirmek için psikolojik ve davranışsal faktörleri kullanıyor. Buradaki temel ilke insanları belirli bir yönde dürtme, yani nudge dedikleri dürtme yaparak karar alma süreçlerini iyileştirebilecekleridir. Ancak burada gözden kaçırılmaması gereken bir husus var. Bu süreçte bireylerin özgür iradeleri kısıtlanmamalı. Nudge yani dürtme ya da dürtü insanların farkında olmadan yaptıkları otomatik ve işte düşünmeden verilen kararları etkileyebiliyor. Bu genellikle bilgi sunumunu veya seçenekleri düzenleyerek gerçekleştiriliyor. Örneğin daha sağlıklı yiyeceklerin bir kafeteryada daha görünür ve erişilebilir bir yere yerleştirilmesini düşünün. Bu insanların daha sağlıklı seçimler yapmasını teşvik edebiliyor. Ancak onlara hangi seçeneği seçecekleri konusunda dediğim gibi tam özgürlük söz konusu. Bu dürtme teorisi ve dürtme etkisi ekonomide bireylerin tasarruf ve yatırım kararlarını etkileyebilme noktasında kendini gösteriyor. İşte otomatik katılım veya otomatik artış gibi nudge stratejileri, dürtü stratejileri Bireyleri tasarruf etmeye veya yatırım yapmaya teşvik edebiliyor. Bu durum bireylerin uzun vadeli finansal hedeflerine ulaşmalarına da yardımcı olabiliyor ve finansal güvenliklerini arttırabiliyor. Bu teorinin davranışsal kamu maliyesi bünyesinde etkilerine bakıldığında yine kamu maliyesi araçları üzerinden uygulanan politikalarda etkin bir şekilde bunu kullanabileceğimizi görüyoruz. Nudge teorisi dünya genelinde birçok hükümet tarafından kamu maliyesi politikalarında kullanılıyor. Hükümetler bireylerin ve toplulukların kamusal kaynakları nasıl kullandıklarını ve işte mali kararları, ekonomik kararları nasıl aldıklarını etkileyen çeşitli nudge stratejileri kullanabiliyor. Birçok ülkede hükümetler kamu maliyesinde bu stratejileri kullanarak bireyleri ve işletmeleri daha sürdürülebilir ve finansal açıdan daha sağlıklı kararlar almaya teşvik edebiliyor. Şöyle örneklendirmek mümkün bu durumu. Bir hükümet örneğin bireyleri enerji tasarrufu yapmaya ya da sürdürülebilir ulaşım seçenekleri kullanmaya teşvik etmek için nudge stratejilerini, dürtme stratejilerini kullanabiliyor. Bu enerji kullanımını ve çevresel etkileri azaltmaya yardımcı olabilirken aynı zamanda bireylerin ve toplumların ekonomik durumunu, mali durumunu da iyileştirebiliyor. Nudge teorisinin kamu maliyesindeki potansiyel faydalarına baktığımızda bunları üç başlıkta toplamak mümkün. İlk olarak kaynakların daha etkili kullanımını kolaylaştırıyorlar. Şöyle ki bireyler veya işte işletmeler daha sürdürülebilir ve ekonomik açıdan sağlıklı kararlar almaya teşvik edildiğinde bu durum kartopu etkisi gibi toplam kamu harcamalarını azaltabiliyor, kamu kaynaklarını daha etkili bir şekilde kullanmasını sağlayabiliyor ve toplumun refahını arttırabiliyor. İkinci olarak daha iyi mali veya ekonomik sonuçlar alınabilir bu stratejiler kullanılarak. Bu sayede bireylerin veya işletmelerin veya ülkelerin finansal durumları iyileşebilir ve aynı zamanda toplam ekonomik refah yine arttırılabilir, iyileştirilebilir. Ve son olarak günümüzün en büyük sıkıntılarından biri olan sürdürülebilirliği teşvik edebilir. Zira nudge stratejileri sürdürülebilirlik açısından daha iyi mali kararlar almayı teşvik edebilir. Bu durum çevresel etkileri azaltabilir ve daha sürdürülebilir bir ekonomik büyüme sağlayabilir. Diğer taraftan nudge teorisinin kamu maliyesindeki zorluklarını da üç başlık altında derlemek mümkün.
Etkinliğin ölçümü, buradaki temel sıkıntı zaten nudge stratejilerinin etkinliğini ölçmenin zorluğundan kaynaklanıyor. Keza aynı durum etkilerin sınırlı olmasından da bir zorluk söz konusu burada. Çünkü bu stratejilerin etkileri sınırlı. Yani her durumda veya her bir birey için uygun olmayabiliyor. Bu nudge stratejilerinin kullanımını ve kapsamını ve etkinliğini sınırlayabiliyor. Ve son olarak tabii ki etik kaygılar söz konusu. Söz konusu stratejiler bireylerin özerklik ve özgürlük haklarına müdahale edebiliyor. Eğer iyi tasarlanmazsa bu durumda da etik kaygılara yol açabiliyor ve kullanımı sınırlanabiliyor. Sonuç olarak nudge teorisi kamu maliyesinde önemli bir rol oynayabilir gelecekte, günümüzde ve birçok potansiyel fayda da sağlayabilir. Ancak aynı zamanda önemli zorlukların ve sınırlamaların da olduğu dikkate alınmalı. Söz konusu zorlukların ve sınırlamaların üstesinden gelmek için bu stratejilerin tasarımı, uygulanması ve değerlendirilmesi sürecinde dikkatli ve titiz yaklaşımlar benimsenmeli diyebiliriz. Türkiye'deki örnek politika uygulamalarına bakacak olursak, Türkiye'de dürtme teorisi henüz geniş çapta kullanılmıyor. Ama birçok alanda potansiyel uygulamaları görmek mümkün. Öncelikle Türkiye'deki hükümet enerji tasarrufu ve sürdürülebilirlik gibi konularda dürtme stratejileri kullanarak bireyleri ve işletmeleri daha sürdürülebilir kararlar almaya teşvik ediyor. Bunu görüyoruz. Örneğin enerji tasarrufu ürünlerinin satın alınmasını teşvik eden bir nudge stratejisi, o dürtme stratejisi Türkiye'nin enerji verimliliğinin artmasına ve karbon emisyonunun aslında azalmasına neden olabiliyor. Bu böyle bir iyileştirme söz konusu olabiliyor. Ayrıca yine Türkiye'de sağlık alanında da bu stratejilerin çok rahat kullanılabileceğini ve yani tam olarak kullanıldığını söyleyemeyebiliriz ama kullanılabilmesi mümkün sağlık alanında. Hükümetler sağlıklı yaşam tarzı seçimlerini teşvik eden dürtme stratejileri kullanarak halkın genel sağlığını ve refahını arttırabilir. Bu durum uzun vadede sağlık harcamalarını azaltabilir. Türkiye'nin sağlık sistemini daha sürdürülebilir hale getirebilir. İşte bunu nasıl yapabilir? Kamuoyunu bununla alakalı reklam ve bilgilendirici medya içerikleriyle doldurarak mesela salgın hastalıklarla mücadele konusunda Covid veya grip salgınları gibi bunlarla alakalı Toplumu dürtebilir, daha iyi halk sağlığını koruma amaçlı politikalar bu anlamda yürütebilir. Türkiye'nin ayrıca finansal sektöründe de dürtme stratejilerinin kullanılma potansiyeli var. Hükümet finansal okuryazarlık ve tasarruf programları aracılığıyla bireyleri finansal olarak daha sağlam kararlar almaya teşvik edebilir. Bu Türkiye'nin ekonomik istikrarını ve tabii ki de finansal refahını arttırabilir. Keza emeklilikle ilgili de bu kapsamda önemli stratejiler yürütülebilir. İşte çalışanlar otomatik olarak bir emeklilik tasarruf planına kaydetme veya tasarrufları arttırmaları için teşvikler sunma gibi stratejiler bu anlamda emeklilik anlamında, yani sosyal güvenliği rahatlatma politikaları olarak düşünülebilir. Ya da kamu hizmetlerine erişimi kolaylaştırmada bu teori kullanılabilir. Ne yapılabilir mesela bu kapsamda? Kamu hizmetlerine erişimi kolaylaştırmak için online platformlar ve uygulamalar kullanılarak vatandaşların bu hizmetleri kullanmaları teşvik edilebilir. Örneğin bizdeki e-Devlet buna çok güzel bir örnek olarak gösterilebilir. Ve tabii ki kamu maliyesi denildiğinde en temelde vergi gelmekte akla. Bu kapsamda özellikle dürtme teorisi stratejileri kullanılarak gönüllü vergi ödemeye sevk edilebilir mükellefler. Bu örnekleri çoğaltabilmemiz de mümkün. Ben sadece 8 tane sıraladım buraya. Sonuç olarak davranışsal ekonomi ve dürtme teorisi kamu maliyesi ve kamu politikalarında önemli bir rol oynama potansiyeline sahip olduğunu söylemek yanıltıcı olmayacaktır. Türkiye'de ve dünya genelinde birçok ülke dürtme stratejilerini kullanarak bireyleri daha olumlu ve daha olumlu davranışlar sergilemeye teşvik etmekte ve böylece toplumun genel refahını arttırmaktadır. Ancak daha önce de bahsettiğim gibi bu stratejilerin uygulanabilirliği etkilerin sınırlı olmasından kaynaklı olarak çok büyük, geniş çaplı daha doğrusu etkiler yaratmayabilir. Çünkü sosyo-kültürel ve politik bazı engeller söz konusu. Ama gelecekte Türkiye'de dürtme teorisi daha geniş bir ölçekte uygulanabileceğini düşünüyorum. Bu bağlamda dürtme stratejileri enerji tasarrufu, işte sağlık, finansal refah, sürdürülebilirlik, vergi uyumu gibi birçok alanda faydalı olabilir. Son olarak şunları söyleyebilirim. Türkiye'nin dürtme teorisi kullanarak kamu politikalarını ve uygulamalarını geliştirme konusundaki potansiyel fırsatları oldukça büyük. Dürtme teorisi Türkiye'nin birçok alanda daha etkili ve etkin politika uygulamaları geliştirmesine yardımcı olabileceğini düşünüyorum ben. Bu durumunda Türkiye'nin genel ekonomik ve toplumsal refahını ve sürdürülebilirliğini arttırabileceğini ve Aynı zamanda kamu maliyesine de olumlu bir etki yapacağını düşünüyorum. Sunumumu burada bitirirken son olarak değerli zamanınızı ayırıp bu sunuma katıldığınız için, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.